Dünyada güzel kadının babası, Bu Duoui, Bu Duoui tarafından belirlenen güzel kadının standardı, güzel kadının standardında 33 koşul vardır. Tüm koşulları karşılayan kadın güzel bir kadındır. Bir, yükseklik 1. Yükseklik 1,64 metre ile 1,70 metre arasındadır. 2. ağırlık 50 kg ile 60 kg arasındadır. 3. meme büyüklüğü C si ve Y arasındadır. 4. kulak ve yüz arasındaki açı 170 derece ile 175 derece arasındadır. 5. çenenin iki tarafı arasındaki açı 100 derece ile 115 derece arasındadır. 6. Yüzünde, köstebek büyüklüğü, 0 mm ile 0,5 mm arasındadır. 7. Gözün genişliği, 1 cm ile 1,1 cm arasındadır. 8. Gözün üst ucunda 3 mm'nin üstünde, iç, ükey bir çizgi yoktur. 9. Gözün üst ucundan kaşa olan uzaklık, gözün genişliğinden, 1 mm ile 2 mm arasında daha büyüktür. 10. Kaş 5 derece ile 10 derece arasında yukarı doğru eğimlidir. 11. İki göz arasındaki mesafe, bir gözün uzunluğundan, 3 mm ile 6 mm arasında daha büyüktür. 12 Burun genişliği bir gözün uzunluğundan 3 milimetre ile 6 milimetre arasında daha büyüktür. 13 Ağzın genişliği iki süsen arasındaki mesafeden 0 milimetre ile 5 milimetre arasında daha küçüktür. 14 Alt dudağın kalınlığı gözün genişliğinden 0 milimetre ile 1 milimetre arasında daha büyüktür. 15 üst dudak alt dudaktan 1 milimetre ile 3 milimetre arasında daha incedir. 16 burnun alt ucu ile üst dudağın üst ucu arasındaki dikey mesafe alt dudağın kalınlığından 1 milimetre ile 2 milimetre arasında daha büyüktür. 17 alt dudağın alt ucundan çenenin alt ucuna olan uzaklık alt dudağın alt ucundan burnun alt ucuna olan uzaklıktan 2 milimetre ile 5 milimetre arasında daha küçüktür. 18. Gözün alt ucu ile burnun alt ucu arasındaki dikey mesafe, üst dudağın üst ucu ile çenenin alt ucu arasındaki dikey mesafeden, 0 mm ile 5 mm arasında daha küçüktür. 19 saç çizgisinin üst ucu ile kaşın üst ucu arasındaki dikey mesafe gözün üst ucu ile burnun alt ucu arasındaki dikey mesafeden 0 mm ile 5 mm arasında daha küçüktür. 20 alın 15 derece ile 20 derece arasında geriye doğru eğimlidir. 21. Göz alnın arkasında 6 mm ile 1,2 cm arasındadır. 22. Gözün üst ucundaki yatay çizginin ve burnun kesiştiği yer, alnın arkasında 0 mm ile 2 mm arasındadır. 23. Gözün alt ucundaki yatay çizginin ve burnun kesiştiği yer, alnın önünde 2 mm ile 4 mm arasındadır. 24. Çene 1 mm ile 2 mm arasında öne doğru çıkıntı yapar. 25. Çene alnın arkasında 0 mm ile 2 mm arasındadır. 26. Alt dudak çenenin önünde 4 mm ile 6 mm arasındadır. 27. Üst dudak alt dudağın önünde 2 mm ile 4 mm arasındadır. 28 Ağız 10 derece ile 15 derece arasında öne doğru eğimlidir. 29 Burun ve ağız arasındaki açı 90 derece ile 95 derece arasındadır. 30 Burun ağızdan önünde 1,3 cm ile 1,6 cm arasındadır. 31 Gülerken maruz kalan kısmın dişin üst ucunun üstünde diş eti yoktur. 32 Gülerken maruz kalan dişler arasındaki boşluk 0 mm ile 0,5 mm arasındadır. 33 Gülerken maruz kalan dişler düzgün bir şekilde düzenlenmiştir.